Kadına şiddette yasal düzenlemeler nasıl yapıldı, neler var? Lütfen ekran başındaki hanım izleyicilerimizden şunu rica ediyorum. Televizyonunuzun sesini birazcık açın ve Sayın Hocamı Hikmet Ömeroğlu'nu pür dikkat dinleyin efendim, sizin yararınıza. Evet.
Şimdi öncelikle şiddetten ne anlıyoruz?
Evet.
Kanun bunu nasıl düzenlemiş? Ben onu tabii yani şiddet denince nedir?
Açıklama olarak ne ekledi oraya? Evet.
Yani bunun içerisine ne giriyor?
Hı hı.
Sadece fiziksel bir hadise midir, değil midir diye kanunun düzenlemesinden ben hakikaten çok ayrıntılı olarak metne geçmiş.
Evet.
Oradan ben izleyicilerimize aktarmak istiyorum.
Hı hı.
Şiddetten kişinin fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik açıdan zarar görmesiyle veya acı çekmesiyle sonuçlanan veya sonuçlanması muhtemel hareketleri, yani böyle bir muhtemel olması halinde dahi, yani sadece görmüş olmak yetmiyor.
Hı hı.
Böyle bir ihtimal varsa dahi
Hı hı. Hı hı.
kanun bunu da koruma altına alıyor.
Hı hı.
Buna yönelik tehdit ve baskıyı, tehdit ve baskı dahi, yani manevi baskı da bunun içerisine giriyor.
Hı hı.
Sadece maddi baskı değil.
Evet.
Ya da özgürlüğün keyfi engellenmesini de içeren toplumsal, kamusal ve özel alanda. Yani bu dışarıda da olabilir, otobüste de olabilir, parkta da olabilir. Bu saydığım fiiller, riskler,
Hı hı. Hı hı.
bu televizyon binasında da olabilir, evin içerisinde de olabilir. Her yerde önemli değil.
Yer önemli değil, her yer diyoruz o zaman.
Kamusal alanda, toplumsal alanda veya kendi özel alanda dahi olsa meydana fiziksel, cinsel, psikolojik, sözlü veya ekonomik bir her türlü tutum ve davranış. Yani şiddet bundan, şiddeti bu şekilde tarif ediyor. Birçok şey içerisine almış.
Hı hı.
İhtimal dahilinde olsa bile bu bir şiddet olarak kabul ediliyor.
Hı hı.
Yani gerçekten kanunun kapsamı çok geniş.
Hı hı.
Çok bu tip bir davranışa maruz kalan veya kalma ihtimali olan
Hı hı. Hı hı.
kadın nereye başvurabilir yasal düzenleme olarak?
Evet. Hı hı.
Tabii eğer fiil gecikmesinde çok sakınca varsa burada yetkili kurumlar, öncelikle kolluk.
Hı hı.
Yani işte jandarmadır, jandarma bölgesinde jandarma, polis bölgesinde polis merkezleri, herhalde reklama gideceksiniz.
Hı hı.
İsterseniz
Lafınızı bitirin ama öyle gidelim.
veya Cumhuriyet Savcılıkları, Cumhuriyet Başsavcılıklarına müracaat edilebilir.
Hı hı. Evet, burayı umuyorum ki evet, pür dikkat dinlemişlerdir.
Burayı noktayı koyalım, dönüşte devam ederiz.
Peki efendim, mutfağımıza da bakacağız reklamlardan sonra. Gülhan Hanımcığım bakalım yemeklerin güzel kokuları geldi. Soğanlar da bizi öldürdü burada. <laughs> Efendim kısacık bir ara veriyoruz ve sonrasında yine hayata dair devam edecek.